Günaydın. Bugün İstanbul'a gidiyoruz. Şimdi Toprak'la İstanbul'a gidiyoruz. Niye gidiyoruz? Biletleri alana kadar hiçbir planımız yoktu. Sonradan yeni yeni küçük planlar yapmaya başladık. Şimdi söylemeyeceğim. Spoiler olmasın size. İzleyip görün. Let's go. Kral yine mi yağmur yağıyor? Yeter be oğlum. Baba baba. Tövbe tövbe. Hızlı tren bileti aldık. Niye? Çünkü yüz bin abone olmadığım için arkadaşlar şu an uçak bileti alamıyorum. Umarım bir gün yüz bin abone olunca uçakla gideriz İstanbul'a. İstanbul'a bir kere küçükken gitmiştim. Onunla da birkaç günlüktü. Hiçbir şey hatırlamıyorum zaten. Onun dışında hiç gitmedim. Gerçi bu sefer de iki günlük falan gidiyoruz ama bakalım. Şimdiden like'ınızı atın, abone olun. Sizi seviyorum. Yani kral ne alaka yağmur ya. Yaz geldi be oğlum. Günaydın.
Çocuklar İstanbul yolcusu.
Yüksek suda swim, swim, swim. Şimdi hiç bilmediğim bir A V M'ye geldik. Ne?
Aa sen buraya hiç gelmedin mi?
Optimum mu burası?
Ha burası Optimum.
Burada çıtırından bir kahvaltı sefası süreceğiz. Kanka ben hep şunlara binmek istemişimdir bu arada. Ne kadar ya?
Kanka yüz lirası vardır biliyor musun?
Oha. Hayır mesela soracağız abla ne kadar? Yalnız bu on beş yaş sınırı var.
on beş
Kanka Starbucks'ta mı kahvaltı yapsak? Neyse daha yüz bin abone olmadık.
Bir bakalım.
Bu arada A V M onda açılıyormuş. Biz dokuz ellide falan geldik. Kapıda bekledik on dakika.
İlk girenler bizde arkadaşlar.
Yani yolun ortasına saçma sapan iki tane böyle karşı karşıya sandalye koymuşlar.
Abi.
Abla selamünaleyküm. Arkadaşlar biz şimdi Mado'ya kahvaltı yapmaya geldik. Gördüğünüz gibi simit aldık, yiyip gideceğiz. Bu arada şaka yaptım, sadece simit almadık. Bom. Alın işte. Sen şimdi influencer mısın kardeşim benim?
Evet kanka, sabahları her yemeğimi atarım.
<laughs> Arkandaki dükkanla çok uyumlusun şu an. <laughs>
Kokoşu herkesi bekleriz.
Neyse biz bunları gömelim. Sonra hızlı tren, let's go. Tren garına yürüyorduk. Eren'e bulduk burada, Eren bizi.
Eren İstanbul'a gelmek istiyor musun olur?
<laughs> Gel hadi kanka.
Tamam kanka gel hadi. <laughs> Oğlum kafasını içeri kaçırdı lan yazık.
Bayağı büyük bro. Ay neyse. Biz böyle bir sonsuzluk yolunda <laughs> yürüyoruz.
Şu gar.
Ha şu mavi yer gar değil mi?
Evet evet. Oğlum bu Çinliler falan o salyangoz alıp canlı canlı nasıl yiyor lan, sümük gibi bir şey.
Ben merak ettim. Arkadaşlar bir sonraki vlog Çin'e gidip sümüklü böcek deniyoruz.
Arkadaşlar eğer bu videoya kırk bin like gelirse sümüklü böcek yiyorum.
Harbi la.
Şimdi gelirse yeriz bu arada.
Gelirse de yerim bu arada.
Harbi mi?
Evet.
Bak yersen yerim.
Tamam kırk bin like'a yerim yani.
Arkadaşlar şimdi İstanbul.
Anne Oğlum eziyordum la.
Aa ne oluyor?
Niye her yer sümüklü böcek?
E yağmur yağdı çıkar normal kanka.
Bu da mami değil mi?
Mami gelmek istiyor musun?
<laughs>
Kanka İstanbul kanka. Oha!
Kanka.
Kanka ne oluyor? Tuna Ankara'ya deniz gelmiş.
Aha Barkın yüzüyor bak bak. bak. <laughs> Çok pis bu su. Niye böyle bir su bu?
Tuna yani buraya atlamak büyük ihtimal ölüm falan bu arada ama ben de veririm bu arada.
iki bin lira veririm sana. <laughs> Ben iki bini atlamam da.
Ama atlamayız yani. Ben de atlamam.
Onu bunu boş verme.
Ha.
Sen bunu gördün mü?
Oğlum baba bu. Lan oğlum bu şey Deniz.
Elim bu. Kanka kraken kraken.
Direkt. Kanka geliyor mu? Ana kafası gitti.
Aa küçülüyor. Aha bu da ya oğlu. Küçük çocuk.
Ana oğlum bebek la bu. Ses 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 ses.
Şş, sakin.
Oha bu. Bu.
Kanka bunu götürelim İstanbul'a.
Ya.
Gel bizimle. <laughs> Aha annesi de burada.
Ama bak bu daha kadına benziyor.
<laughs> Oğlum dedesi de burada.
Hayır bence o dede. Bak bu.
Kanka niye her yer şey yanlışlıkla basacağız ezeceğiz şimdi.
Kanka o.
Arkadaşlar biz on beş yirmi dakikaya bineceğiz. Check-in yapacağız burada. Çeşme meşme yazıyor ama umarım İstanbul'a da gidiyordur.
Şey hayır bak Çeşme. Eskişehir, İstanbul.
Eskişehir. Ha İstanbul.
Kanka bu büyük ihtimal ne biliyor musun? Geziyor. Ben hiç trene binmediğim için bilmiyorum.
Bu arada ilk defa ilk defa şehir dışına çıkıyoruz tek başımıza.
Evet senle beraber
Ve bir organizasyon değil yani, kafamıza göre.
kafamıza göre gezmeye gidiyoruz.
Bakalım.
Geldi.
Geldi. Woo! Let's go. Kanka sen beşinci vagondasın. Ben altı.
Altı var da.
İçeride kafeterya da varmış, orada buluşacağız. D B. Hazırsan let's go baby. Arkadaşlar kafeteryaya gitmeye çalışıyoruz. Umarım buluruz. Benim vagonum çok sıcak ama bura klimalıymış. Yaklaşık yüz yirmi kilometre hızla gidiyoruz <laughs> arkadaşlar.
Şu an öyle mi yazıyor?
Bilmiyorum da. yüz yetmiş nerede yazıyor?
Ama şurada şurada şurada.
Oha yüz yetmiş üç kilometre hızla gidiyormuş. <laughs>
Uçuyordum ben.
Bence buraya oturabiliriz. Burada bir şeyler içelim. Çok eğlenceli ya. Oh.
Bak ayakta otururuz burada.
Bayağı otur kanka buraya. Biz şimdi ice'lerimizi aldık.
<laughs> Açamıyoruz ama.
Oğlum ben de açamıyorum niye? Tırnağımız yok.
İzle beni şimdi.
Gel.
Pislik yapayım mı?
Ya. Şimdi üç dört saat yolumuz var. Sonra İstanbul. Böyle oturma alanları varmış burada. Ben niye ağzımda şey yapmaya konuşuyorum? Manzara çok iyi ama. Damn. Arkadaşlar tuvalete bakın. Müthiş. Nasıl kilitliyoruz abi burayı? Çözemedim. Buradan kapatıyoruz da. Ben o zaman girmeyeyim abi. Az daha tuvaletimi yapacaktım, abi açtı kapıyı. Neyse. Oğlum sonunda düzgün bir tuvalet buldum. Kilitleyebileceğim. Öbür tuvalette tuşa tıkladım. Aha böyle bir tuş. Kapı açıldı. Girdim içeri, kapandı. Ve dışarıdan bir adam tuşa tıklayınca geri açılıyor. Nasıl kilitleyeceğimi bulamadım. Allah'tan sonunda safe bir tuvalet. Neyse siz bakmayın yani doğal olarak. Arkadaşlar yolculuğumuza son kırk dakika mı?
Öyle bir şey.
Ee, çok eğlendik. Buradaki manzaralar bazen çok komikti, bazen üzücü ve bazen içimizi kararttı. Şu an bakıyorum ama
Şu an çok iyi.
şu an çok iyi.
Güzel bir yolculuktu.
Az kaldı bir çocuğu öldürün. Çocuklar ağlamayın.
Bas.
Şükür. Oh. Şu an anlık olarak İstanbul'dayız. Biraz nemli bir hava.
Bak Ankara'dan farkını net anlıyorsun.
koku koku Ankara değil.
İstanbul kokuyor. <laughs> Balık kokuyor.
Balık kokuyor kanka.
Ama bak ben de başladım mı?
Biraz biraz Antalya kokuyor.
Hafif o nem kokusu kanka ya. O deniz ne deniz denizden kaynaklı.
Nem kokusu bu. Sıcaklık iyi, güzel, beğendim. Bostancı. Şimdi İstanbul'a bir iki günlük geldik. Niye geldik hiçbir fikrim yok. Sadece buraya gelmemizi gerektiğini hissettik ve geldik, bu kadar.
Değil mi? Gerçekten çok ani oldu mesela.
Hiçbir amacı yoktu kanka bilet alana kadar.
Hayır bir de şimdi hani gelmeyi planlıyordu ama sadece planlıyordu yani.
Aynen bu kadar ya.
Kesin değildi. Sonra beni aradı bir gece, dedi ki kanka İstanbul, tamam dedim.
Tamam. Bitti.
Ertesi gün sabah bilet aldık. <laughs> Böyle bir olay oldu şu an.
Şu an şimdi aha senin kuzen mi o?
Aha geldi. Kuzen aynen.
Ben hiç tanışmadım.
Evet tanışmadı, ilk tanışma. Ee, kanka burada dur dur kapanacak ora.
Kanka. <laughs> Dünyanın en dar asansörü.
Aa. <laughs> Kanka burası klostrofobisi olan.
Klostrofobi.
Ondan kanka aynen ondan. Bunu olan bilemez.
Bu nasıl dört kişi oğlum? Üç kişi sığmıyoruz.
Oğlum sen, sen Tuna'dan uzunsun. Bu en son böyleydi.
Hayır değilim.
Oğlum.
Değilimdir. Onun saçı çok ama.
Hey.
<laughs> Bir dakika bir dik durun.
Arkadaşlar Toprağın kuzeni bu arada.
Dik duran benim.
Lan benim tabağım nerede? Arkadaşlar şimdi Toprağın kuzeninin evine geldik. Bugün Caddebostan'a gideceğiz. Nasıl bir yer hiçbir fikrim yok. Caddes. Bu arada İstanbul'da martı var.
Bayıtırım
Yani uçan martı. <laughs>
Evet, Tuna şu an İstanbul kart alıyor.
Ne kanka ben yapamadım şu an.
Kanka ona bas aynen.
Devam.
Bu menüden İstanbul Kart satın alabilirsiniz.
Şimdi direkt kağıt para girişi yapacağım.
Ana.
Oldu tamam, onaya bas sadece.
Bastık.
Aa üyelik kaydınız bulunmadı diye.
Aha. Geldi.
Yok.
İstanbul gayet tatlı bir kart.
İstanbul Kart aktivasyon.
Kanka bunu buraya koydum şimdi. Direkt buna koyuyor muyum? Atıyor muyum?
Aynen.
Verelim. Ye bakalım elli lira. Oldu mu?
Oldu bak, yüklenen yeni bakiye okey vazgeçti.
Fiş istiyor musunuz? İstemiyorum canım. Aha çok güzel ya.
Çok iyi. Kanka Ankara'da da böyle olsa keşke. Çünkü ben...
Değil mi? Konstantin istasyonu. Bu ne şebek ya, şebeke. Bu arada şey fark ettiniz mi? Sanata yer veren bir büyük şehir. Gördün mü resimleri? Sesini çok merak ettim.
dört seksen iki.
Aa sese bak.
Ne kadar?
Bu arada metroya böyle koruma yapmışlar. İnsanlar buradan intihar etmesin diye. Ankara Büyükşehir Belediyesi. Gör bunları. Lan Topi. Oğlum ileriyi görebiliyoruz gide gittiğimiz yere. Oha. Oğlum müthiş bir şey bu. Oha. Arkadaşlar biz Caddebostaniye'ye geldik. Karşıda dünyanın en büyük House of Super Step'i varmış. Oraya bakacağız şimdi. Dostum bu ayakkabılar ne böyle? Deli. Topi burada custom Jordan'lar vesaire yapılıyor anladığım kadarıyla. Aa gel gel PlayStation var.
Hadi gel.
Arkadaşlar İstanbul çok güzel, çok beğendik. Arkadaşlar bu tarz Lacoste giysem bana yakışır mı? Burada da dövmeci var. Ne alaka hocam? Anlayamadım. Arkadaşlar şimdi biz bir kafeye geldik. Bunlar güya erkek şeyden korkuyor, böcekten. Bu arada bir cool lime aldık arkadaşlar, müthiş.
Erkek böceği kadar kanka.
Bilmem kanka, ben de Oğlum biri buradan çekiyor, biri oradan çekiyor. Ne yapıyorsun oğlum?